Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahsen'le birlikte ne yapıyoruz? Reçel yapıyoruz.
Ne yapıyoruz burada?
Hangi meyvelerin var aşkım?
Bu.
O. Bu, o, üzüm. Üzüm var. Başka ne var?
Karpuz.
Karpuz var.
Karpuz severim zaten.
Ben de çok severim karpuzu.
Ben de severim.
Karpuzun bir de neyi var meyve yanında? Kavun var. Kavun da çok severim. Çok tatlı olur.
Bak.
Karpuz, evet. Başka neyi var göremiyorum. Ne o?
O.
Heh.
O. Ne? O.
Ne?
O. Çiçek.
Çilek.
Bu.
Ne o?
Şu.
Ha, çekirdek. Karpuzun çekirdeğiymiş o da arkadaşlar. Şimdi bakalım ne meyveleri varmış Ahsen'in, nelerden yapacak. Muz reçeli olur mu acaba?
Hayır.
Olmaz. Neyin reçeli olur burada peki Ahsen'ciğim? Limon reçeli olur mu acaba?
Olur.
Narenciye reçeli olarak limon reçeli olabilir. Portakal reçeli olur. Üzümün reçeli olur mu? Pekmezi olur üzümün. Çileğin reçeli olur. Filanlar, fişmanlar. Evet Ahsen'ciğim. Şimdi bu meyveleri kesmekle işe başlayalım mı?
Evet.
Kesme tahtan da burada. Bıçağın. Evet, bıçak. Ahsen meyveleri kesmeye başlasın.
Bunu
Orada mı kesiyorsun?
Hı hı. Bu da keseceğim.
Tamam, orada kes.
Ay, özür dileriz.
Neler? O tabaklarını, evet, rahat çalışabilmek için tabaklarını Ahsen nereye koydu? Çamaşır makinesinin üzerine koydu. <laughs> Tabakları çamaşır makinesi üzerinde olur mu?
Olmaz.
Neden koydun o zaman?
Çünkü buraya koyacağım. Burada
Orada da kesme işini yapacaksın, öyle mi?
Hı hı.
Hadi bakalım kes, ben de senin...
Karpuz nerede?
Ne?
Karpuz.
Karpuzun nerede? Karpuzun burada. Karpuzun burada. Hemen karpuz.
Neredesin?
Ocağın altını yaktın mı acaba?
Yapmadım.
E ne olacak o zaman? Ocağın altını yak. Tencereyi ocağa koy.
Ya.
Tamam, şimdi. Meyveleri yıkadın mı acaba?
Unutmuşum.
<gasps> Unutmuşuz, meyveleri yıkamadan yemiyoruz ve kullanmıyoruz, değil mi? Çünkü ilaçlı oluyor meyveler.
Yapma baba.
<laughs> Ya su sesi çıkarıyorum. Ne yapayım?
Baba buradan çok geliyor.
Ha, su geliyor mu zaten? Bakalım. Tamam, yıkadın. Diğer meyvelerini de yıka istersen Ahsen'ciğim.
Önce sesi.
Ha, onu kes.
Aa, bu ne?
Onunla olmaz.
Bunu.
Bıçağın nerede? Evet, bıçakla olur. Bıçakla yapabiliriz. Ahsen şimdi karpuzu kesiyor. Kestin mi? Aslında karpuzdan da reçel olur Ahsen, yapıyorlar. Evet. Aa, kendi kendine tavaya girdi. <laughs> Tamam, şimdi diğer meyvelerini kes. Onu koyduktan sonra diğer meyvelerini kes.
Bunu bebekken çarpmıştım.
Bebekken sen çıkarttın. Hep kırdın oyuncaklarını.
Evet.
Neden kırdın?
Çünkü onun için yıkadım.
Ha. Tamam, şimdi çileğini kes. Portakalını kes kızım. Hepsini kes ki. Tenceren kaynıyor.
Evet. Ha, evet.
Hadi bakalım.
Bu kalsın zaten.
Kalsın orada o zaten. Büyük bir karpuz. Bıçağın mı arıyorsun?
Hayır.
Ne arıyorsun?
Sen niçin yıkamış oluyorsun?
Önünde. Önünde bak. Bıçak önünde. Bıçak orada.
Hayır.
Karpuz burada.
Hayır.
Teşekkür ederim. Nom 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 nom. Yedim karpuzun hepsini. Evet, şimdi diğer meyvelerini de kesip içine yerleştir.
Oo, cekemi unutmuşum.
Yıkamayı unutmuşuz. Ahsen hemen yıka onu, unutmuşum. Ben de unutmuşum. Arkadaşlar unutmuşuz yıkamayı. Ahsen açsın musluğunu güzelce yıka yıka.
Bu açılmıyor zaten.
Nasıl açılmıyor ya?
Bak böyle. Ben böyle yapıyorum.
Yapıyorsun değil mi? Ahsen güzelce şimdi meyvelerini yıkasın. Yıkadın mı güzelim? Evet, limonu. Ne oldu ya? <gasps> Üzümü düştü. Hemen vereyim. Al bakalım.
Bu kalsın, düşmesin.
Evet, düşmesin, orada kalsın. Güzelce yıka kızım. Meyvelerini yıka.
Ne oldu ya?
Ben alırım bunu.
Tamam. Ahsen eldiven mi takıyorsun? Neden?
Çünkü yemiyorum.
Eli yanmış, o yüzden eldiven takıyormuş. Eldivenle yapacakmış Ahsen Hanım. Tak bakalım eldivenini.
Şunu yapar mısın?
Hemen yapayım, takayım elini. Eldivenimizi taktık ellerimiz yanmasın diye. Şimdi üzümü yıkıyor Ahsencik. Üzümünü de güzelce yıkadı, tavaya attı. Başka meyve kaldı mı Ahsen? Başka meyve kaldı mı acaba? Hangi meyvelerden kaldı başka? Portakal. Portakalı çok severim.
Ben
Sen de sever misin? Portakalı da kesiyoruz. Evet, doğradı Ahsen portakalı. Portakalı da atıyor tencereye. Yeter mi? Başka meyve katacak mısın?
bunu çay yaparız.
Sonra yaparız değil mi? Ahsen çilek atmadı. Çileği de sonra yapacakmışız. O zaman tencerenin kapağını kapatalım mı? Ha?
Kahve
Tencerenin kapağını kapatalım mı?
Kalsın, bu pişsin.
Evet, Ahsen şimdi kapağını kapatacak ama eldivenle alamadı. Kapağı kapattı. Şimdi olacak mı o?
Biraz su lazım.
Su da mı katacaksın?
Su.
Burada bir şey var. Bu ne Ahsen? Yukarıda bak. Yukarıda bak, gördün mü? Burada bir... Bu ne acaba? Burada bir sos var. Reçel sosu mu yoksa?
Hayır. Evet.
Reçel sosu dökmedik. Evet, onu da döktük şimdi. Onu da dök.
Çünkü su.
Başka ne döküyorsun içine?
Su.
Tamam, su da dökecek. Suyu da dökecek. Ve böylelikle kapağını kapatınca reçel olacak mı? Ne dersin? Döktük. Aa! Aman Allah'ım, mutfağı dağıttık.
Bir şey var.
Bir şey olmaz. Evet, hadi bakalım. Kapağı nerede bunun? Kapağını bulamadık. Kapağın yere mi düştü acaba? Evet, o da orada pişecek. Ondan sonra reçel olacak mı acaba?
Evet.
Tamam.
Bekleyin.
Bekleyelim, bekleyelim. Piş, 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 piş. Oldu mu?
Ne yapacağız?
<laughs> Evet, reçel oldu galiba Senciğim. Ne yapıyorsun şimdi? Bakayım reçeline. Bakabilir miyim? Vay! Hasan, sence lezzetli oldu mu bu? Biraz daha kalmış tencerede sanki. Tabağa koyar mısın? Denemek istiyorum.
Nom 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 nom. Oo, çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık Ahsen. O ne yaptın öyle şimdi? Evet arkadaşlar, Ahsen'le harika bir reçel yaptık.
Kapıyı kapatayım. Tap tap.
Kapağını da kapattık. Harika da bir reçel yaptık. Meyve reçeli. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hayır, bir daha yapalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya bir daha yapalım.
Tamam, bir daha yaparız sonraki videolarda. Hoşçakalın.